Seda bir şeyden sonra
Efendim?
Her yerde yok ondan.
Tabii bunlar dağın zirvesinde oluyor ve kayalıklarda oluyor.
Hep böyle kalıyor zaten.
Evet, yıllarca da bozulmuyor, evet.
Hiçbir şey olmuyor.
Her yerde yok ondan.
Ben bu taş şeyini taş için ayrı bir his veriyor bana, bir duygu veriyor, bilmiyorum. Farklı bir şey. Ben çok severim.
Rengi çekiyor zaten ya.
Renginden değil de yani bir kokusu da güzel, şeyi de güzel.
Kokusu. Böyle baharat kokusu.
Evet. Her yerde yok o çiçekten.
Kolonya alır mısın? Alır mısınız kolonya? Alaca'daki şeyin ismi neydi? Dilimin ucunda.
Boğazkale mi?
Yok yok, şu öbürü.
Hattuşa.
Heh, Hattuşaş değil de öbürü var ya, Çorum'a giderken yol üstünde.
He. Dediğimiz gökyüzünü temsil eden o şeyler var. Lapisler.
Çekeyim mi? Sen daha gelmedin.
Hı?
Sen daha gelecekti bir var. Tanıdığımız o getirdi bana
Altın
O getirdi mi?
bunları.
otu dediğimiz değil mi?
Altın otu dağ zirvesinde oluyor.
He, evet. Her yerde yok o çünkü, o yüzden soruyorum.
Evet evet,
Efendim?
Her yerde yok ondan.
altın otu.
Tabii bunlar daha kokusu da güzel, şeyi de güzel.
Kokusu var mı ki?
Tabii. İlk getirdiğimizde burada çok ağırdı, içeriye girilmiyordu ilk.
Hmm. Öyle mi?
Tabii.
Bunu kim taşıyacak yani?
O şeyin banka müdürünün.
Bunu taşıyacak. Ortaköy Şapinyo. He. Alacahöyük var.
Heh, Alacahöyük.
He.
Orada gezdim. Mezarların içinde öyle işte tanrıça şey yaptıkları şeylerin içinde.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nimet Türker. Ee, Yozgat Aydıncık'ta yaşıyorum. Aydıncık Kadın Girişimi İşletme Üretim Kooperatif Başkanıyım. Hem de Kültür ve Turizm Bakanlığı Somut Olmayan Kültürel Miras Değerli Taş Sanatçısıyım. Ee, yöremizdeki çıkan doğal taşları çıkarıyoruz. Ee, burada öğreticiliğini de yapıyorum. Bu şekilde.
Peki bu fikir nasıl ortaya çıktı? Nasıl başladı?
Ee, bu fikir yıllar önce aslında e, yöremizde çıkan taşlar keşfedildiğinde o dönem halk eğitimde bir e, atölye kurulmak üzere yola çıkıldı. E, atölye kuruldu. Dışarıdan bir eğitici geldi bize. Hem e, doğal taş eğitimi hem kuyumculuk üzerine eğitimler aldık. E, akabinde ekim, e, eğitimi tamamlayan arkadaşlarımızla birlikte bu yola devam etmeye başladık. Dernek kurduk. Derneğin de yine kurucu ve e, başkanlığını yaptım yıllarca.
iki bin on yedi yılında da Aydıncık Kadın Girişim Kooperatifini kurduk. Yozgat'ın ilk kadın girişim kooperatifiydi. E, bu şekilde devam ediyoruz çalışmalarımıza. Aslında kadınlara hem sosyalleşmesi adına hem de ev ekonomilerine katkı sağlaması adına çok faydası oldu. Kadınlar, kızlar, e, işte kurslar açıldı. Yeri geldi iş kurum kursları açıldı. Burada eğitimler aldı. Eğitimini tamamlayan kadınlar, kızlarla birlikte, e, kooperatifimizde, e, doğal taş üretimi yapmaya başladık. Tabii fuarlara, festivallere katıldık. E, yöredeki kadınlar, kızlarla birlikte katıldık. Hem sosyalleşmesi adına hem özgüven adına da çok katkısı oldu.
Hangi şehirlere gönderimler oluyor mesela?
Fuar ve festivaller adına İstanbul, Bursa, Erzurum, geçen haftalarda Erzurum'daydık, Yalova'daydık. Yani, e, o kadar çok yere katılım sağladık ki Türkiye'nin birçok yerine, birçok iline fuar ve festivallere davetler oldu. Davetler üzerine, e, katılım sağladık. Hem yöremizin, e, Yozgat'ın, Aydıncığımızın hem doğal taşını tanıttık, hem kültürünü tanıttık. Bu şekilde, e, kültürümüzü ve özümüzü tanıtmaya çalıştık. Evet, şimdi bunlar, e, enerjisi biliyorsunuz eski çağlardan bu yana kullanılmakta ve şimdi alternatif tıpta da bunların faydaları bilinmekte. Ee, şimdi bizden alan müşterilerimizden çok geri dönüşümler oldu. Yıllardır bu işi yapıyorum. Ee, alıp da şifasını, enerjisini görüp, e, teşekkür eden, dua eden, ailesiyle gelen insanlara şahit oldum. E, bunlar güzel tarafları. Kullanıp da başkalarına tavsiye eden insanlar oldu. E, o yüzden enerjisine ben inanıyorum. Yıllardır bu işin içindeyim. Çünkü Rabbimin o kadar güzel yarattığı mucizevi doğal taşlar, rengarenk, ışıl ışıl, e, yerin altında doğada oluşmuş ve hiçbir şey boşa değil. Tabii ki şifa Rabbimden, Allah'tan ama bunlar bir vesile, aracı. O yüzden inanarak kullandığınızda enerjisini ve şifasını görüyorsunuz.
Peki.
E, bu gördüğünüz bizim ilçemizde çıkan, Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde çıkan ametist taşı. E, bunlar alternatif tıpta da enerjisi ve şifası kullanılmakta. Vücuttaki negatif enerjiyi, stresi aldığı, pozitif enerjiye çevirdiği birçok şifalı yanları bilinmekte. Hatta, e, ametist taşının baş ağrısı, migren ve uykusuzluğa da iyi geldiği bilinmekte. E, günümüzde de insanlar bunlardan işlediğimiz takıları hem görsel olarak hem de şifasını kullanmak adına çok fazla talep var. Gittiğimiz fuarlarda, festivallerde o kadar yoğun ilgiyle karşılaşıyoruz ki, e, işte bu şikayetim var, buna karşı nasıl bir taş kullanabilirim ya da hangi taş iyi gelir diyen insanlar var ve almak isteyen insanlar var. E, o yüzden şifaları ve enerjileri güzel. Biz de inanıyoruz, inanarak işliyoruz, e, <laughs> inanarak da kullanan insanlara tavsiye ediyoruz.
Gördüğünüz mavi olan da yine e, Aydıncık ilçemizde çıkan kalsedon taşımızdır. Kalsedon da enerjisi olarak çok yüksek ve güzel enerjiye sahip bir taştır. E, bu gördüğünüz takıları yapıyoruz. Rengi mavidir. E, enerji olarak da eski Bizanslı, e, eski çağlarda Bizanslı avukatlar duruşmalara girmeden mutlaka kalsedon taşı taktığı veya yanında bulundurdukları e, günümüze gelen kitaplardan öğrendiğimiz bilgiler içerisindedir. Biz de bunları tavsiye ediyoruz insanlara. Çünkü başarı ve nazar taşı olarak biliniyor en büyük özelliği. E, vücuttaki negatif enerjiyi alması, radyasyonu çekmesi, strese karşı etkili olması ve başarı taşı olması sebebiyle e, çok rağbet gören taşlarımızdandır. E, hatta günümüzde avukat taşı olarak bile biliniyor. O yüzden enerjisi e, güzel ve başarı, nazar için güzel bir taş.
Taçlarında, yüzüklerinde hep taşlar vardır bilirsiniz. Hem o ihtişamı hem o enerjiyi şey yapsın diye hep o birlikte
Mavi kalsedon mesela işte avukatlar kullanıyormuş.
şeyde nereye gitmiştim?